Ormanlı Belediyesi, Balıkesir ilinin Erdek ilçesine bağlı bir köydür. O dönemde bölgeye Selanik'ten gelen göçmenler yerleşmişti. 1915 yılında Selanik'in Serez şehrinde bulunan Türkler, Mustafa Kemal Atatürk tarafından davet edilerek bölgeye yerleştirilmiştir. Köy bir zamanlar farklı isimlerle anılıyordu. Şeytanköy, Şeytanlı, Kataboz, Katatopos gibi isimlerle anılır. Balıkesir merkeze yaklaşık 135 kilometre uzaklıkta bulunan köy, Erdek ilçesine de 27 kilometre mesafededir. Köy, Körfez'in Kapıdağ Yarımadası'na ve Marmara Denizi'ne İstanbul'a bakan kenarında kurulmuştur. Keşfedilmemiş doğal güzelliklere sahip olan köyün, özellikle sessizliği sevenler için ideal bir tatil mekanı olduğunu söyleyebiliriz. Balıkçılık da köyün geçim kaynaklarından biridir. Çiftçiler, yani balıkçı teknelerinden her gün taze balık alabilirsiniz ve yemesi çok lezzetlidir. Köyde balıkçılığın yanı sıra soğan yetiştiriciliği de ön plana çıkmaktadır. Son dönemde yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çeken köy, doğal güzellikleri ile turistlerin yeni gözdesi haline geldi. Bu nedenle köydeki insanların çoğu evlerini pansiyona veya otele dönüştürüyor.